Git hadi. Ah başladı.
Evet, yaklaşıyoruz. Akçabel'e yaklaşıyoruz. Zafer yürüyenlerindir. Pes etmek yok.
Sen bu gazı bizi bakkala kadar götürürsün abi. Hiç değişmeye gerek yok.
Utandım la ya.
<laughs> Git git az daha şu direği bul. Beş kişi.
Devam mı sizce?
Devam. Bırak abi. Eyvah bırak. Bırak bittin bırak. Anam.
Sakin.
Şunu al Eyüp abi. Düşürüm düşürüm.
Bir buçuk kilometrede bitti mi? Devam yayına. Doğanyurt, Danışman Köyü, Akçabel mevkiine bir buçuk kilometre istikamette yoğun kar temposunda yola devam. Değerli dostlar, çok güzel bir kar yağdı. Arkadaşların nevalesi bitmiş. Bu kışta bir buçuk kilometre mesafeye kar bellerde nevale almaya gidiyoruz.
Geçeceğim.
Yolumuz azaldı. iki yüz metre falan kaldı. Kar tam bellere çıkıyor. bir otuz bir kırk kar var.
İzliyorsa açsın dükkanı geliyor.
Altta batmadığımız yerde var. Hayırlı günler sevgili dostlar.